Meydan okurken aniden Günlere düştü sahiden Gözünden hayalin gitmiyor neden Ben sana aşığım olan harbiden Yine bir akşam üstü meyhanede Masada yetmişlik rakısı ile Dertlerim çok büyük anlamaz kimse Beşiktaş sevgisi böyledir Meydan okurken aniden Günlere mi esir düştük sahiden Gözünden hayalin gitmiyor neden Ben sana aşığım olan harbiden ya bir akşam üstü meyhanede Masada yetmişlik rakısı ile Dertlerim çok büyük anlamaz kimse Beşiktaş sevgisi böyledir işte yıllara meydan okurken aniden, günlere mi siüştük sağ giden gözünden hayalin gitmiyor neden ben sana aşığım ulanamar birden layla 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 lay.